Doruk.
Benim abicim benim. Ya şu benim tableti unutmuşum da onu almaya geldim.
Ha.
Bir dakika ya. Sen bu saatte ne geziyorsun burada? Senin akşama randevun yok muydu?
Yarıda kesmek zorunda kaldım.
Ne iş?
Hayat Hanım'a iş çıktı.
İlk akşam yemeğinizde. Ne yaptın kız abicim?
Ben ne yapacağım? Hiçbir şey yapmadım ya. Bir telefon geldi birden, acilen gitmem gerekiyor falan dedi. Böyle bir açıklama yapmadan basıp gitti.
Allah Allah. Didem arıyor.
Beni de aradı, açma.
Ya bu yine ne istiyor bizden ya?
Ya ne isteyecek şimdi, hayata sarmış. Açma telefonu, sana da sarar.
Hadi Doruk ya, aç şu telefonu, aç aç. Ya delireceğim ya, of. Elimde hayatı patlatacak bomba var, pimini çekemiyorum. Olaya bak ya. Sakin ol Didem. Sakin. Hayat nasıl olsa bitti. Teoride bir ölü. Sadece gömmesi kaldı. Şimdi düşün. Murat'a bu haberi en hızlı kim verebilir? Düşün, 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 düşün. Tabii ki ötücü kuşların en büyüğü.
Ya?
Alo, Tuval'cim.
Şu an tuval burada yok. İlham perileri tarafından ele geçirildi. Parmağımı oynatıyorum, sanat eseri oluyor. Hadi uza, benimle arama girme, bye.
<laughs> Deli, <laughs> manyak, üşütük. Ama dur, ben senin şifreni biliyorum.
The person you have called is temporarily not available. The person you...
Tuval'cim, elimde öyle bir haber var ki. Şok, şok, şok. Bomba!
Aa, ne olmuş? Anlatsana.
Ya bence önemli bir şey olmasa yani böyle bir şey yapmazdı bizim Bambi.
Ondan şüphem yok ki. Bana niye açıklama yapamadığına takıldım ben.
E sorsaydın ya.
Sormadım mı sanıyorsun?
Bak ya ben de meraklandım şimdi. Bizim kızlardan birinin başına bir şey gelmiş olmasın?
Dedim ya işte hiçbir fikrim yok ne olduğu konusunda.
Ne kadar oldu siz ayrılalı?
Bir, bir buçuk saati geçti. Ben arayacağım, böyle olmaz. Sonuçta öğrenmek hakkım değil mi? Belki yapabileceğim bir şeyler vardır. İşte ise iyi mi onu ararım.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Allah Allah.
Ay. Ay. Ay, ay. Ay ben ne edeceğim şimdi? Ha, ben nerelere gideceğim? Ben ne yapacağım? Ben kimlere dert yanacağım Fatih? Bir de bana Allah'ını seversen. Ha? Kız ben memleketlere sığamıyorum artık, sığamıyorum.
Tamam sakin ol, sakin ol. Bak tansiyonun şey olacak. Hadi otur.
Yok, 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 yok. Yok ben bu kızla bir başıma baş edemeyeceğim Fadik. Ben diyorum ki babasını arayayım diyorum. Sefer diyeyim. Durum böyleyken böyle diyeyim. Bizim kız diyeyim, başkasının ismiyle işe girmiş diyeyim. Aylardır da bizi ayakta uyutuyormuş diyeyim.
Hadi sen bunları dedin diyelim. Sefer ne diyecek bunları duyunca?
O saatten sonra bir şey demez artık, o konuşmaz. Allah muhafaza, kızı da beni de kıtır kıtır doğrar Allah'ıma.
Gördün mü bak, demek ki doğru hamle değil bu şu an için.
E ben ne edeceğim? Ha? Ne edeceğim ben? Bir de bana bakayım. Kız bu düpedüz suç, kız bu suç. Kız bu bizimki var ya, bu deli baş. Ne yaptığının şuurunda değil kız. Kız ne demek kız? Başkasının ismiyle işe girmek ne demek? Başkasının hayatını çalmak ne demek Fadik? Ne demek Allah'ını seversen söyle bana ne demek ha? Ne demek kız?
Korkarım kimlik sahteciliği olabilir.
Ay Allah. Suç.
Sakin.
Suç anam bu suç. Tamam. Kocaman bir suç.
Ne yapıyor orada öyle bir başına?
Şiirin son dörtlüğünü arıyordur. Ne yapacak kız Aslı? Üzülüyor.
Yüksek olasılıkla bundan sonra olacakları düşünüyordur. Emine teyze nasıl öğrenmiş peki Hayat'ın Suna rolü oynadığını?
O sarı kafa nasıl bulduysa artık bizim evin adresini öyle öğrenmiş.
Sarı kafa?
Serten'in baş mankenine kendi aramızda verdiğimiz isim. Şimdi bu seni sormaya gelmiş. O sırada Emine teyzeyle karşılaşmış. Olan olmuş sonra da zaten.
Benim yüzümden oldu ya.
Niye? Sen mi davet ettin kızı?
Hayır, bana sarmıştı bu aralar. Geçen sokakta da karşılaştık. Neyse, şu an konumuz o değil.
Evet, konumuz şu an gerçekten o değil. Asıl konu nasıl öğrendiği, ne şekilde öğrendiği değil. Hayat'ın Suna olmadığını öğrenmiş olması.
Peki Hayat Emine teyzenin Didem'den öğrendiğini biliyor mu? Daha da önemlisi Didem'in bu gerçeği öğrendiğini biliyor mu?
Yok, onu bilmiyor. Ona daha fırsatımız olmadı.
Didem biliyorsa?
Her an Murat da öğrenebilir demektir ki bu yandığımızın resmidir bu. Şimdi biz Aslı'yla gerekli araştırmaları yapıyoruz. Sen git Hayat'a göz kulak ol. Tamam.
Tamam.
Nasıl oldu ama? Hı? Nasıl yani? Sen beğendin? Ya kavga etmeyin ya. <laughs> Ya tamam. Beni öpmek mi istiyorsun? Tamam gel. Buraya öp. Burayı da. <laughs> Ay gıdıklanıyorum ya. <laughs> Sen de. Oh.
Ay hadi anlat çabuk. Ne oldu çok merak ettik.
Ettik. Siz kim Tuval?
İlham perilerim Bekir ve Haydar'la ben tabii ki. Hadi at üstüme yolla gelsin. Kim, nerede, ne zaman?
Ay sıkı dur. Bir yerlere falan tutun kızım. Bu hayat var ya.
Ya.
Aslında hayat değil.
Vallahi haklısın Dido. Bu da hayat mı yani? Mesela dün gece yalnız uyudum. Böyle hayat mı olur? Uah.
Ya o değil. Hayat var ya hani. Herkes yalan söylüyor, kandırıyor.
Evet. Her gün hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz. Bu büyük bir yalan değil mi?
Ya onu demiyorum. Hayat var ya hani. Murat'ın sevgilisi olan hani. Hah tamam işte. Hayat aslında müsteşar kızı falan değil. Bildiğin varoş gülüymüş. Evine falan gittim ya. Annesiyle falan tanıştım onun. Kız hem sahtekar hem fakir. Yani hayat başka biri. Hayat yalancının teki.